Herkese merhaba. Ben Ayhan Çakan. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bahsedeceğim konu eğitimsiz bir şekilde Amazon'dan iş yapılır mı? Yani Amazon ticari yolları, bir sürü yolları vardır. Amazon'la politikaları uygun bir şekilde Amazon'un içinden iş yapmak FBA'dir, FBA'imdir. Yani FBA M olarak diye FBA'imdir. Yani Amazon deposuna göndermeden FBA olarak iş yaparak kendin gönderiyorsun. Bu hem bu şekilde kapsıyor hem de aynı şekilde dropshipping sistemi de kapsıyor. Ve dropshipping var, affiliate market var. Bilmediğimiz bir sürü yolları var. Ama cahilce bilmeden iş yapılmaz. Bu şeye benzemez, milli piyango oynamaya benzemez, iddiaya benzemez, Sasyon loto oynamaya benzemez, at yarışına benzemez. Bunları birbirine karıştıran bir sürü insan gördüm bugüne kadar. 4 yıldır bu iş içindeyim. Yani bir sürü insan tanıdım böyle. Ya hala da mesela mesaj atan insanlar var, hala da soran insanlar var. Ayhan abi işte YouTube'dan paylaştığım videoları güzeldir. Şöyle işte bu videoları izleyerek bu işi yapabilir miyim? Ya güzel kardeşim, yapamazsın. Yapamazsın. YouTube üzeri ya da internet üzeri bildiğin, gördüğün kirli bilgilerle sen Amazon'da iş yapamazsın. Hele hele dropshipping. Dropshipping FBA'ye benzemez. Amazon'un direkt kurallarına benzemez. Diğer iş politikalarına benzemez. Dropshipping tamamen her şeyi siz üsteleniyorsunuz. Yani FBA'ye benzemiyor. FBA siz ürünü alıyorsunuz, Amazon deposuna gönderiyorsunuz, reklamınızı yapıyorsunuz. Satış gerçekleştikten sonra siz karışmıyorsunuz. Amazon gönderiyor. İade oldu mu Amazon gönderiyor, ilgileniyor. Ya her konuda Amazon ilgileniyor. Çünkü FBA yaptığınız için, ürünleri Amazon'a teslim ettiğiniz için Amazon bu şekilde uğraşıyor, her şey üsteleniyor. Yani bunlara dikkat etmeniz gerek. Online arbitraj, real arbitraj da aynı şey, birbirine benzer aynı iştir. Çünkü online arbitraj herhangi bir site üzerinden ucuz ürünleri bularak Amazon deposuna gönderiyorsunuz. İşte bir tane de olabilir, 5 tane de olabilir.
Mesela gönderdikten sonra bu ürünün resimleri yüklemiyorsunuz, bilgileri yüklemiyorsunuz, bu ürünü reklamını yapmıyorsunuz. Böyle diyelim bir ürün, ticari marka olmayan bir ürün, herkesin satabilecek bir üründür. Siz de o listeye giriyorsunuz. Satış gerçekleştikten sonra amazon gene üstleniyor çünkü FBA olarak kabul ediyor. Amazon deposunda ürün olduğu için amazon gönderiyor. FBA'in farklıdır. FBA'in yani FBA M olarak geçen son kısımda bunu karıştırmayın, FBA ile karıştırmayın. O amazon sistemine benzer bir şeydir. O amazon politikalarının her ikisi de iş modeli aynıdır. Çünkü satış gerçekleştikten sonra ürünü amazon değil siz gönderiyorsunuz. Bu ne demek? Amazon dropshipping sistemi tehlikelidir. Çok da tehlikelidir bunu diyebilirim. Çünkü her konuda siz üstleniyorsunuz. Mesela FBA yaparken ürün müşteriye gitmedi, müşteri Amazon'la iletişime geçtiği zaman ürün bana gelmedi dediği zaman amazon bunu inceler. Amazon kendisi gönderdiği için bunu kanıt olarak da gösterir. Bunu kanıt olarak gösterir müşterine. Bunu çok inceler. Ondan sonra kendisi amazon yetkilileri yani müşterilerle ilgileniyorlar. Ama dropshipping öyle değil. Müşteri derse ki ürün bana gelmedi. Sen istediğin kadar şey gönder. İşte takip numarası, kargo takip numarası, kargo ismi falan istediği kadar bunları gönder. Bunlar para etmez amazon için. Amazon diyor ki müşteriyle sen ilgileniyorsunuz. Bizim dışımızda olan bir şeydir bu. Ve ne yapar? Siz de parayı kez müşteri A'dan Z'ye talep eder. Amazon o parasını direkt sizden keser. Müşteri para iade eder. Siz burada iki şekilde zarar etmiş olursunuz. Bir, müşteri ürünü gönderirken para harcamışsınız, zarar etmişsiniz. İki, ekstrada müşteri o parayı size koparıyor. Yani bunları buna benzer bir sürü yollar var. Bir sürü, yani Amazon'un buna göre bir sürü sıkıntıları vardır. O yüzden eğitimsiz bir şekilde dropshipping hayatta kolay bir şekilde yapılmaz. Ezbere bir şekilde bu işe girilmez. Bunu baştan dediğim gibi bunu iddiayla karıştırmayın. 80 lotoyla karıştırmayın. Milli piyangoyla karıştırmayın güzel kardeşim. Yani niye? Adam bunları bana soran çok insanlar oldu. Ben diyorum ki güzel kardeşim burada mesela şu an 350 TL eğitimimiz gösteriliyor. Ama bu 1-2 gün duruyor, sonra 30 TL düşüyor. 20 TL, 25 TL düşüyor. Çünkü ödemeyi teslim etmişiz bu eğitimi. Belli bir fiyat, illaki bu fiyata satılsın demiyoruz. En ucuz fiyata satılsın, insanlar faydalansın diye söylüyoruz ödemeyi. Ve ödemede eğitimler indirime girdiği zaman direkt otomatik olarak eğitimimiz de 350 TL'den değil 30 TL'den satışa sunuyor. Hala 30 TL vererek bir eğitim almayan bir kişi Amazon'dan dropshipping yapmasın. Amazon'dan girip dropshipping kesinlikle yapmasın.
Yani 30 TL'deki eğitimden kaçan bir insan Amazon'da dropshipping yapmakla bir alakası yoktur. Ya da gerçekten biz bugüne kadar bu ezbere ezbere bu seviyelere gelmedik. Yani başta da beni tanıyan insanlar da biliyor, ben hayatımda hiç okula gitmemişim. Hayatımda hiç okula gitmedim diye ezbere bu işe girdim de kendim kendim bu işi öğrendim, kendim kendim yükseldim anlamına gelmiyor. Ben bugüne kadar sizin 30 TL'de ödeme üzerinde almadığınız bir eğitim, ben ödeme üzerinde belki 20 tane 30 tane eğitim bugüne kadar almışım. Sadece ödeme üzerindeki eğitimler, özel danışmanlık, özel eğitimler aldığım bilgileri hariç. Yani kimse ezbere iş yapamaz burada. Ezbere gireyim Amazon bir hesabına, YouTube üzerinde bizim de videomuz var. Birleşik Arap Emirlikleri'nde hesap nasıl açılıyor? Oraya girerek, izleyerek hesabınızı açabilirsin. Ama burada hesap açtınız da dropshipping yapacaksınız diye anlamına gelmiyor. Arkadaşlar bak görüyorsunuz, mağaza ismi, adam mağaza ismi bile koymaya becermeyen bir arkadaş. Mehmet Aydemir. Kimse aşağılamıyorum, kimse kötü de olarak söylemiyorum bunu. Ama güzel kardeşim, sen daha mağaza ismini bile tercih edemeyecek, mağaza ismini bile koyamayacak bir mağaza açmışsın. Bunu bile yapmayı bilmiyorsun. Amazon'da dropshipping yapacaksın. 3000 tane ürün koymuşsun. Ürünlerde şöyle bakalım: elektronik ürün, markalı ürün. Samsung markalı ürün. Yani markalı ürün. Sen markalı ürün. Markalı ürün, elektronik Samsung. Yani ezbere bu iş yapılmaz. Bu hesap ne olacak? Bu kadar elektronik mağaza ürün yüklenmiş, markalı ürünler. Bu hesap ya ticari marka tarafından şikayet edilecek, kapanacak. Satış yapamazsın kolay kolay. Sen orada kocaman adam bir ürünü alacak. Bu ürünü satan kişi Mehmet Aydemir. Hayırdır? Kimse almaz. Ben sana söyleyeyim. Güzel kardeşlerim, bu işi yapacaksanız mağazanız ismi o satış yaptığınız ülkeye uygun bir mağaza ismi. Mesela örnek veriyorum. Birleşik Arap Emirlikleri'nde mi satıyorsunuz? Birleşik Arap Emirlikleri'nden geçen bir mağaza ismi, yani uygun bir mağaza ismi koymanız gerek. Muhammed Aydemir değil. Kanada'da da satış mı yapacaksınız? Kanada hesabınızı açtınız. Ona uygun, Kanada'ya uygun, Kanada'da uygun bir mağaza ismi olmalı. Muhammed Aydemir olmamalı. Amerika'da mı yapacaksınız? Mağaza ismi İngilizce, yani Amerika'ya uygun bir mağaza ismi olması gerekiyor. Muhammed Aydemir değil. Ürün mü satacaksınız? Bunların Samsung bayisinden ya da Samsung yetkililerden herhangi yetki belgesi, fatura almadan Bu telefonu nasıl satabileceksin? Hadi sattın diyelim. Hadi diyelim ki abi bu kadar riske de girilmez. Hadi sattın. Dropshipping yapıyoruz. 10.001 Meksika doları. Yani güzel kardeşim, valla dikkat edin, bu iş ezbere yapılmaz. Ezbere kesinlikle yapılmaz. FBA yapacaksanız da FBA kesinlikle Türkiye'de 4 dörtlük FBA'den başarı olmuş, yüksek seviyeye gelmiş ve bunu eğitimi veren birini tanımıyorum. FBA üzerinde Türkiye'de eğitim veren insanlar var. Adam hüngür hüngür reklam, hüngür hüngür şundan bahsediyor. Ya güzel kardeşim, ben bir FBA eğitimi satan birini seminerine katıldım diye adam her gün bana mesaj atıyor. İşte eğitimimiz indirmeye girmiş bilmem ne. Güzel kardeşim, sen diyor ki ben 1 trilyar ciro yapmışım. Sen 1 trilyar ciro yapmışsan milletin 100 TL'nin peşine mi düştü? Hayır. Bunu da bir ticaretin bir parçası mı demek istiyorsun? Ticaretin bir parçası. Ben FBA falan yaparsam aylık cirom 1 trilyarsa ben ne uğraşacağım Allah aşkına? Siz olsanız siz uğraşır mısınız? 100 TL peşine düşer misiniz? 200 TL peşine düşer misiniz? Düşmezsiniz çünkü sizin yaptığınız işi çok güzel bir başarısı var. Çok güzel bir geliri var. Bunun peşine düşmezsiniz. O yüzden Türkiye'de FBA yapan iyi FBA, başarılı bir FBA'nin eğitimi görmüyorum. Türkiye'de başarılı dropshippingçiler çok var. Bunu yok demiyorum. Dropshipping basit bir şekilde yapılacak bir iş modelidir. Çok yüksek risklere sahip bir iş modelidir Amazon'da. Ama FBA öyle değil. FBA basit bir şekilde kazanamazsın. Ama kesinlikle riski dropshipping'e kadar değildir. Çeyreği bile kadar değildir. FBA'de başarı kolay kolay olamazsın. Bunu araştırın, görürsünüz. FBA eğitimleri veren, iyi eğitimleri veren yabancıları çok gördüm. Başarı olan insanlar var. Yok demiyorum. Ama bunlara da kanmayın. FBA mi yapacaksınız ya da FBA hakkında Bir şey bilmek mi istiyorsun? YouTube'da bir saat video koymuş, ha izle ha izle. Detaylı bir şekilde bir şey bulamazsın. FBA yapacaksanız ödeme üzerinde FBA, Amazon FBA eğitimi yazın, karşınıza çıkar. Tıpkı bizim eğitimimiz gibi Amazon Dropshipping eğitimi çıkar. Vereceksiniz 30 TL, işin içine gireceksiniz, bakacaksınız, videoları izleyeceksiniz. Bu FBA bana göre mi değil mi? Değilse dersin valla fazla gitmedi, bir 30 TL mi gitti? Bir şey kaybetmezsiniz. Ama FBA yapmak için gidersiniz 4000 TL, 5000 TL, 10.000 TL verdiğiniz zaman, bu iş içine girdiğiniz zaman yapmayın, etmeyin. Yapamazsanız o zaman o para çöp olur gider. Biz bireysel Amazon Dropshipping ve bireysel danışmanlık veriyoruz. 5000 TL fiyat koymuşuz. Ama sıfır, hiç bu işe girmemiş biri gelirse Ayhan abi ben sana 5000 TL vereceğim, bana Amazon Dropshipping eğitimi danışmanlığı yap derse, diyenler de çok. Söylediğim şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce ödemeyi girin ve bizim 30 TL'lik eğitimimizi alın. İşi içine iyice bir bakın. Eğer bu iş size göre, size uygun bir işse sonra gelin 5000 TL verin. Değilse vereceğiniz 30 TL vallahi bu iş bana göre değil, ben yapmam dersiniz. Çekilip gidersiniz, o parayı bize vermeyin. Eğer dersiniz bu iş benim mantığımda yatıyor, ben bu işi yapacağım derseniz ondan sonra derim ki bireysel eğitim danışmanlık alabilirsin. Ama ilk sıfırdan hiç girmemiş bir insandan 5000 TL bana ver ben sana öğreteyim demiyorum, çünkü la daha önce çok uğraştık, adama söylüyoruz, aylarca anlatıyoruz, gösteriyoruz, tık yok ya, tık yok. Adam çalışmıyor. Bu iş ona göre değil. Adam bu işe kendine veremiyor. Ama reddedemiyorsunuz. 5000 TL'sini çöp oluyor. Çünkü adam yapamıyor bu işi. Bu iş ona göre değil. O yüzden ne yapıyoruz? Öyle insanları ilk önce 30 TL'lik eğitimimizi alın. Göz atın, bakın bu iş size göre mi değil mi? Ya da dersin gidin YouTube'da dropshipping nedir bir göz atın dersen adam günlerce, aylarca uğraşır. Herkes bir şey paylaşmış, bir şey anlamaz. Biz burada adım adım her şeyi açık açık anlatıyoruz. Göstere göstere anlatıyoruz. Ve adam bunu anlar. Sonra der ki valla bu iş bana göre, ben yaparım. Ondan sonra bireysel danışmanlık ya da bireysel eğitim alırım der ve başlar. Değilse der ki bu iş bana göre değil, çekip gider. 30 TL'lik sadece gider. 5000 TL'si gitmez. O yüzden bu işi yapacaksanız kesinlikle bilgi almaktan çekinmeyin.
30 TL ile bir şey kaybetmezsiniz. Ama böyle bir mağaza rastgele açtığınız zaman, ezbere çalıştığınız zaman bu mağaza kapanır. Artık 30 TL değil, gidip de suspend'i açmak için 4-5 bin TL verirsiniz. Aylarca da uğraşır, açması da garantisi yoktur. O yüzden bu işi yapacaksanız ilk etaplarda tavsiye ettiğim gibi gidin o eğitim, bizim eğitimimiz gibi öyle ucuz eğitimleri alın. En az da o bilgilere dayanarak da hiç yapmadığınız şey en azından mağazanızı, isminizi öğrenebilirsiniz. Mağazanızı ismini ne koyacağınızı bileceksiniz. Mağaza ayarlarını ne yapmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Ne tür ürünleri satacağınızı öğreneceksiniz. Bir şey kaybetmezsiniz. Ezbere iş yapmak ayrı bir şey. Bunlara dikkat edin. Ben de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.